Herkeslere selamlar sevgili dokuzuncu sınıflar. Nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda, tıkırında gidiyordur. Partikül Matematik kanalına hoş geldiniz. Ben Melih hocanız. Evet sevgili dokuzuncu sınıflar, artık şu üçüncü temaya bir giriş yapalım. Geometrik şekiller ve ilk etapta üçgende açılar konusuyla başlıyoruz. Bu arada tabii ki de dokuzuncu sınıf matematik videolarımız tam gaz kaldığı yerden devam ediyor. Bu yüzden gelecek videoları da kaçırmamak için eğer hala aramızda değilsen ve büyük bir aile olma yolunda çok güzel adımlarla ilerliyoruz. dokuz yüz bini geçtik, bir milyona doğru yolculuğumuz devam ediyor. Dolayısıyla hem bizlere destek olmak için hem de tabii ki de gelecek videoları kaçırmamak için abone olmanızı büyük bir şekilde rica ediyorum. Tüm kalbi duygularıma bak. Benden güzel kalp yapan var mı oğlum ya? Videoyu beğenerek de tabii ki de hocam biz dokuzuncu sınıflar olarak buradayız, daha fazla devamını istiyoruz mesajını da yine bize iletmiş olursunuz dedim ve artık hazırsanız başlıyoruz. Haydi bakalım üçgende açılarımıza başlayalım. Tabii ki de burada üçgende açılarla ilgili e, senin bunları bildiğini, iyi kötü az çok bildiğini biliyorum. E, ama biz, çünkü bunları ben anlattım. Kusura bakma ama geçen sene bunları ben sana anlattım. Ama yine de biz bu sene e, biraz daha farklı bir açıdan yaklaşacağız konuya, tamam mı? Hani bilgileri bir tekrar edeceğiz ama farklı açılarına da gireceğiz. Çünkü konumuz açılar. Kusura bakmayın ama farklı açı gerekiyor burada. O zaman haydi ilk bilgimizle başlayalım. Şimdi üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Eyvallah. Bunu zaten biliyorsun hocam. <laughs> Dalga mı geçiyorsun demeyin. Bu arada sokak röportajı falan soruyorlar bunları, beş yüz altı yüz falan cevaplar geliyor. Aman ha. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Şimdi Milli Eğitim amcalar bu sene senden ilk etapta ne istiyor biliyor musun? Bunu ispatla kardeş diyor. Bunu diyor açı bilgilerini kullanarak üçgendeki bu iç açıları toplamının yüz seksen olduğunu bize göster diyor. Dolayısıyla ilk sorumuz bu şekilde. Geniş açılı bir A B C üçgeni çizerek iç açılarının ölçüleri toplamının yüz seksen derece olduğunu gösteriniz. İspatlayınız artık sen ne demek istersen. Şimdi o zaman tabii ki de lambur lumbur çizilmez. Şöyle bir geniş açılı üçgen çizelim. Şimdi çizemedik tabii. O kadar rezil yaptık ki teknoloji bile bize yardım edemedi. Tamam. Oğlum bu ne? Heh, düzeltin lan. Oğlum orası niye kaydı? Neyse tamam. Şunun bir geniş açılı üçgen olduğunu anladık. Şöyle A, B, C. Geniş açılı üçgen neydi bu arada? Geniş açılı üçgen e, herhangi bir açısı doksan dereceden büyük olan açıydı. Bak doksan olduğunda ne oluyordu? Dik açı oluyordu. doksan dereceden küçükse tüm açılarınız, o zaman da dar açılı üçgen diyorduk. Şöyle kısaca da bir hatırlatmış olalım. Şimdi karşımızda bir A B C üçgeni var ve bu arkadaşın bir açısı doksan dereceden büyük. Fark etmez, bunu her üçgende, her açı tipinde, her açı tipli üçgende yapabilirsiniz. Şimdi bunu ispatla dediğinde, gösteriniz, ispatlayınız dediğinde ne yapıyorsun? Birincisi çat, eline kalemi alıyorsun, kalemsiz olmaz.
İkincisi, ne yapıyorsunuz? Herhangi bir kenara, mesela B C kenarına şöyle bir paralel doğru çekiyoruz, tamam mı? Yani mesela bu sınavda çıktı. O zaman birinci adım diyorsun ki bu doğruya D doğrusu diyelim. D paralel B C doğru parçası gibi gözüküyor. Yani B C kenarına paralel D doğrusu çizilir diye yazın. Tamam mı? İlk adımınız bu. Sonra ne yapacağız hocam? Tabii bu e, açılara önce bir değer de verelim. E, ne diyelim? Yukarıdaki gibi X, Y ve Z açıları olsun. Şimdi gençler biz açı bilgilerini kullanarak yine bu üçgendeki yüz seksen derecelik durumu ispatlayacağız. Peki nasıl? O açı durumları neydi? Şimdi bunu yedinci sınıfta işlemiştik. Ee, bunları da ben anlattım sana. Hatta M U Z kuralı diye <laughs> yazarsan M U Z kuralı, orada da zaten bundan bahsediyoruz. yedinci sınıf açı bilgisinde. Neydi oradaki kurallar? Özellikle burada Z kuralını uygulayacağız. Şimdi Z kuralında şöyle üç e, açılarla alakalı birbirine paralel iki doğru varsa biz burada Z harflerini oluşturabiliyorduk. Ve biz bu Z harflerini neden oluşturuyorduk? Çünkü iç ters açıları yakalayabilelim diye. Neden? Çünkü iç ters açılar eşittir. Ölçüleri eşit. E o zaman sevgili dokuzuncu sınıf kardeş, burada bir Z gördüğümüzde, hop çizemedim. Şurada bak bir Z'yi gördün. Şuradan gidiyor ve alttan devam ediyor değil mi? Oradaki Z'de iç açılarımızdan biri Y mi? O zaman bu Y'yi iç ters açı olarak yukarıya da taşıyabiliyoruz. Tamam. Bunu bu şekilde yazacağız. İstersen şöyle ikinci adıma e, iç ters açılar uygulanır diye yazabilirsin. İç, iç ters açılar uygulanır. İç ters açı uygulaması yaptık yani. Tamam mı? Uygulanır. Neyse işte yazsan. Geldim diğerine. Bir iç terse daha ihtiyacım var. Onu da nereden yakalıyorum? Şurada tersten bir Z görüyoruz değil mi? Zaten açımızın kendi ismi de Z. O zaman biz buradaki, buradaki şu Z kardeşimizi ne yapabiliriz? Diğer iç terse, yukarıdaki paralelin yanına taşıyabiliriz. Yani o zaman şuradaki açıya da Z açısı diyebiliyorum. Yani üç, ikinci adımda ne yaptık? Bak iç ters açıları uyguladık. Geldim üçüncüye. Üçüncü açı, üçüncü adımda doğru açı, doğru açı eşittir yüz seksen derece yazıyorsunuz. Şimdi nerede hocam doğru açı? Ne işime yarayacak benim? Bakın doğru açı yukarıda. D doğrusu zaten. Peki doğru açı yüz seksen derece bilgisini biz yine yedinci sınıftan hatırlıyor muyuz? Evet, nasıldı? Şöyle bir açı işte. Bir doğrudaki açı yüz seksen derecedir. Dolayısıyla buradan hareketle biz bu doğru açıda kimleri görüyoruz? Y, X ve Z'yi görüyoruz. Yani X artı Y artı Z eşittir yüz seksen dereceyi görüyoruz ve dolayısıyla X artı Y artı Z de bizim üçgenimizin de iç açıları toplamı olduğu için bunun yüz seksen derece olduğunu Göstermiş oluyoruz. Tamam. E işte ispatı bu şekilde üç adımda kondurabilirsiniz. Anlaştık. Haydi şimdi bir üçgende açı sorusu çözelim. Sorumuz ekranda, şeklimiz ekranda. Tabii ki de kimi soracak? Yani çok da uzatmaya <laughs> gerek yok. X eşittir soru işareti. Peki bunu nasıl bulacağız? Şimdi geniş açıda baktığımda şurada şöyle en böyle tepeden baktığınızda bir dik üçgen var. Bir açısı doksan değil mi? Burası doksan derece. E şimdi bir açı belli. A açısı. B açısı yetmiş beş. O zaman üçüncüye ne düşer? Ne düşer bakalım. Kanalı kapattırmayalım. Şimdi burada C açısı üçüncü açıyı nasıl bulacağım? E diyeceğim ki üçgenin iç açıları toplamı, yani A açısı artı B açısı artı C açısının yüz seksen derece olması gerekiyor be hocam. Yazabilirsiniz. Ardından e hocam A açısını biliyoruz doksan derece. B açısını biliyoruz hocam yetmiş beş derece. E üçüncüye ne düşer sen öyle demiştin deyip yüz sekseni de kondurun. C'yi buradan bulursunuz. Bir C'yi bulalım. Bir yaklaşalım oraya. Ee, genelde geometri sorularında bulabildiğinizi yapıştırın bulun. Mutlaka işe yarar. doksanla yetmiş beşi topladığımda yüz altmış beş. Doğru muyuz? yüz altmış beş derecemiz geldi. Buna da bir tekme şöyle karşıya fırlattığınızda karşı tarafta ne oldu? yüz seksen derece eksi yüz altmış beş derece oldu değil mi? Eksi olarak geçti karşıya. Kim bu? C açısı. O zaman C açısını ne bulmuş oldunuz? on beş derece bulmuş oldunuz. Aha da buraya şeklin üstüne de yazdım. Şimdi biz bir de ne biliyoruz? Doğru açının yüz seksen olduğunu biliyoruz. O zaman bu altmış beş kardeşimizden faydalanarak bunu deriz ki ya biz bunu şöyle tamamlayacak olsak burası yüz seksen yapmalı. O zaman ne diyeceğim? yüz seksen derece eksi altmış beş derece bana D açısının sağ parçasını verecek. Bunu da neden yapıyoruz tabii ki de artık X'e yaklaşmak için. Çünkü buradaki X açısı bir üçgenin içerisinde. Ve ben bu üçgende diğer iki açıyı bilirsem üçüncüyü bulurum. Üçüncüye ne düşer biliyorsun. Dolayısıyla hemen buradan yüz seksenden yüz altmış beş çıkarttım. yüz on beş derecemi buldum. Demek ki şunun arkası yüz on beşmiş. Haydi geçmiş olsun. Artık E D C üçgeninin içerisine adım attık. Atabiliriz çünkü buradaki üç açıyı biliyoruz. Hatta şöyle yazalım. E D C üçgeninde X derece artı yüz on beş derece artı on beş derece, yani üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece yapmalı. yüz on beş on beş daha etti mi sana yüz otuz? O zaman x derece eşittir yüz otuzu karşıya eksi göndereceğiz. yüz seksen eksi yüz otuz dereceden al, elimize düştü elli derece. Tamam. X'i buradan çat diye bulduk, tokatladık. Geçtim üçüncü soruma. Azıcık sıkıştıralım size. Zorlaştıralım, birkaç damla ter aksın be. Oğlum birazcık yani Soruları sert sorularda görmeniz lazım. Tamam. A B C bir üçgen x kaç derece? Soru bu kadar net ve açık. Peki ne yapacağız hocam? Hocam hocam canım hocam. Bir kere bak. Sen şimdi x'i bulmaya çalışıyorsun değil mi? O zaman oraya doğru yanlayacağız. Tamam mı? Böyle e, adım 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 diyelim. Adım adım oraya x'e doğru yanlamamız lazım. Peki bu x'i ben bulamam dersen eğer sana saygı duyuyorum. Doğru söylüyorsun. Hemen x'i bulamazsın. Dolayısıyla x'i bulma istiyorum ben de zaten. Onun arkasını bulalım. Yani A B C üçgenindeki C açısını bulalım istiyorum içeride. Bunu bulabilir miyiz? Bak burada işte bir şeyler yapabiliriz. Çünkü burada solda yüz on derece var. Bunun arkası yüz seksene tamamlayın yetmiş derecedir. Şimdi bir de A açısını bulursam ben o zaman bir, ikinci açıyı da bulacağım. Üçüncü açıya ne düştüğünü hesaplayabilirim. Peki şimdi B açısı da halloldu. yetmiş derecesini bulduk. Gelelim A'ya. A'yı bulabilir miyiz? Şimdi orayı da bulabilirim gibi hissediyorum. Çünkü etrafında çok bilgi var. Nasıl bilgiler var? Tabii ki de ters açı bilgileri var. Bak şöyle makas. Neydi? Ters açılar sırt sırta veren açılardı ve eşitti. İç ters açılar, ters açılar bunlar eşit açılardır. O zaman bu elliyi ben tepeye taşırım. Şurası ellidir. Bu altmışı da sırtına bir daha yazarım. altmış. O zaman ben bu A'yı bulurum. Çok affedersiniz ama çatır çutur bunu buluruz. elli derece artı altmış dereceden bana geldi mi yüz on derece? Haydi üçgenin iç açıları toplamı bak A F T üçgeninde çalışıyoruz, tamam mı? yüz seksenden yüz on dereceyi de çıkarırsam bana A açısını verir ki o da yetmiş derecedir. Ve bak bingo. yetmiş burası, yetmiş burası. Hatta bu arkadaşımız ne çıktı? İkizkenar bir üçgen çıktı. Eyvallah. Bonus bilgi araya sıkıştıralım. Şimdi artık, artık neredeyim? A B C üçgenindeyim ve burada A açısını biliyorum. B açısını biliyorum. C açısına ne düşer? Bunu bulacağız. Tamam, üçüncüye ne düşer konusu bu. Dolayısıyla buradan yüz kırkımı aldım. Tabii bunun toplamı yüz seksen derece. yüz kırkı tekmelediğinizde karşıya C'yi kırk derece buluyorsunuz. E bu arkadaşımız kırk derece ise burada bir doğru açı var. Dolayısıyla hemen şuraya kırk derece artı x eşittir yüz seksen olması gerekir yazalım. Hatta yanına sınavda mınavda çıktı mesela, şunu kondurun. Doğru açı yüz seksen derece bilgisini de yazalım. Hani buradan yola çıkıyorum canım hocam. Ona göre ek puanlar sıkıştır araya. Tamam. E, dolayısıyla buradan da kırka vurdunuz tekmeyi ve x dereceyi ne buldunuz? yüz kırk derece olarak tespit ettiniz, buldunuz. Haydi geçmiş olsun. Üçüncü sorumuz da tokatlandı. O zaman yeni bilgimize geçelim. Burada da ne yapıyoruz?
Dış açıların <laughs> ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir diyoruz. Şimdi dış açıların, dış açıların toplamını tabii ki de ne yapacağız? İspat edeceğiz, göstereceğiz ama nasıl? Hadi bakalım. Şimdi sevgili gençler, bir kere biz <clears throat> şunu biliyoruz. İspatlar genelde önceki bilgilerimizden yola çıkarak e, bulduğumuz durumlardır. Tamam. Dolayısıyla ben iç açılar toplamını biliyorum. Dış açıları da boş ver be hocam. Boş verme. Şimdi bakın, iç açıların toplamını biliyorsunuz ya siz. Gidin iç açıları şöyle X, Y ve Z olarak bir yazın. A B C üçgeninde X, Y, Z'yi yazdım. Şimdi bir bilgim daha var önceden edindiğim. Neydi? yedinci sınıftan öğrendiğimiz. Az önce zaten bol bol kullandık. Doğru açı yüz seksen derecedir. Şöyle yazalım. Doğru açı eşittir yüz seksen derecedir bilgisinden yola çıkıyorum ve bir yığın doğru açım var benim. Mesela yukarıda x artı a'yı biliyorum. yüz seksen derece. Ondan sonra şurada y artı b'yi biliyorum. E, o da yüz seksen derece. Sonra şurada var C Z. Z artı C açısını da biliyorum ki yüz seksen derece. İspata bu şekilde başladım. Doğru açı yüz seksen derecedir. Hatta onu şuraya alalım mı? Kel alaka orada durmuş. Doğru açı yüz seksen derece bilgisinden ben bunları yazdım. Sonra yapacağım şey şu. Taraf tarafa toplamak. Neden? Çünkü X, Y, Z toplamını biliyoruz. İç açılar toplamı o. Onun bilgisi var. Dolayısıyla ne yazacağım? X artı Y artı Z artı A artı B artı C eşittir üç tane yüz seksen. Onu çarpacak yerlerim ağrıyor şu an. Üşendim. Dolayısıyla buradan hemen yapıştırıyorum. X, Y, Z'yi bildiğim için iç açılar toplamı yazabilirsiniz buraya. İç açılar top. Tamam mı? Onun da yüz seksen olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla şuradan devam edelim. yüz seksen derece artı A B C eşittir üç tane yüz seksen. üç tane yüz seksen derece. Şimdi bu yüz seksene bastın, tekmeyi karşıya attın. A artı B artı C ne oldu? Burada üç tane vardı. Bir tanesini eksi olarak atarsak iki tane yüz seksen kalır. E dolayısıyla iki tane yüz sekseni artık yapacak bir şey yok. Çarpıyoruz. üç yüz altmış derece. Ve yine üşendiğim için A artı B artı C'yi şöyle kopyala yapıştır yaptım. Ve dolayısıyla haydi geçmiş olsun. A artı B artı C'yi üç yüz altmış olduğunu ispatladık ki bu nedir? Dış açılardır. Dış açılar toplamıdır. Dolayısıyla dış açılar toplamını üç yüz altmış derece olduğunu bu şekilde iç açılardan yola çıkarak ispat ettik. Hadi bir soru çözelim. Şimdi dördüncü sorumuz demiş ki orada burada şurada x'ler var, bir de kırk derece var demiş. Tamam, ne yapacağız? Şimdi sevgili gençler, Bir kere şunu biliyoruz ki şurada bir dış açı var ve şurada bir dış açı var. Ya üçüncünün de dışını bilsem ben bunları üç yüz altmışa eşitler yoluma bakarım. Bayır aşağı salar gideriz. Bilmiyorsun değil mi? Ama bulursun. Şu arkadaşı şöyle uzattığınızda bunun kankeytosu arkası, orası bir doğru açı değil mi? Hatta şöyle ok çıkaralım. Burada bir doğru açı var diyelim. Doğru açının da yüz seksen derece olduğunu biliyoruz hocam. Bak yazdık. Dolayısıyla yüz seksen dereceden kırk dereceyi çıkartırsam sayın hocam yüz kırk derece olarak A'nın dış açısını bulabilirim. O zaman şimdi soruma devam ediyorum. Diyeceğim ki dış açılar toplamı üç yüz altmış derece, biliyoruz bunu. Bu bilgiden yola çıkıyorum. Yazdım. Şimdi o zaman dış açıları söyle bana. Birinciyi şu kanlı canlı az önce bulduk. yüz kırk derece. O zaman yüz kırk derecemi yazıyorum. Artı ikinci soru bize vermiş. Gizlemiş ama olsun. Canı sağ olsun. beş x eksi on derece olarak vermiş. Artı üçüncü açıyı da vermiş. Bunu da azıcık gizlemiş. üç x artı yirmi iki derece ve eşittir diyorum üç yüz altmış dereceye. Şimdi burada x'ler bir tarafa, y'ler bir tarafa, tamam mı? Elma armut yani ayırır, ayır taraftan. O zaman yüz kırk burada. on çıkarttım yüz otuz. yirmi iki topladım yüz elli iki. yüz elli ikiye karşıya eksi gönderiyorum. O zaman eşitliğin karşısı ne oluyor? üç yüz altmıştan yüz elli ikiyi çıkaralım. Şurası sekiz mi oluyor ya? Ha? iki yüz sekiz der misiniz? üç yüz altmış bence dersiniz. iki yüz sekiz derece. Burada da beş x var, üç x var. Buradan da sekiz x geldi. O zaman x eşittir iki yüz sekizi de şurada çaktırmadan sekize bölelim. iki kere derken burası kırk, hop altı çıktı. O zaman x eşittir yirmi altı derecemizi bulduk. Anlaştık mı? Dördüncü soruyu da tokatladık, yere serdik. O zaman beşinci soruyla devam ediyoruz. Şimdi burada ne demiş? Burada bak daha değişik cins, cins, cins de değil, cins bir soru sormuşlar. Yukarıdaki şekilde D E doğru parçası ve B C, ha, D E'nin bir doğru parçası olduğunu söylemiş. B C P'nin de şuradaki üçgenin de bir üçgen olduğunu söylemiş. Tamam. Yani bunları söylemek zorundayız tabii ki de ki farklı şeyler düşünmeyin, algılamayın. Bir açı vermiş altmış derece, hemen üstüne bir sırtlan gibi atlıyorum. B P C, şunun açı şeyini de çakalım. Tamam, şurada bir şapkası da var. B P C nerede oğlum? B P C. Heh, şurası. İşte demiş ki burası sayın seyirciler altmış derecedir demiş. Tamam. Bir de bir bilgi vermiş. Gıcık. İki tane bilmem ne, üç tane bilmem neye eşit. D P, D B P'yi falan soruyor. Dur şimdi. Bize verdiği şu eşitliği bir kullanalım.
Şimdi burada ne yapacağız gençler? İki tane bir şey, üç tane bir şeye nasıl eşit olur? Tabii ki de burada yapacağın şey şu. Bir tarafta iki var, bir tarafta üç var. Keşke diyorum ikinin yanında üç olsa, üçün yanında da iki olsa. Ah! Buldun işte. Şuradaki ikinin yanına üç x, üçün yanına da iki x diyerek sen bu eşitliği sağlatabilirsin. Geçmiş olsun. O zaman biz şu P C E açısına üç x diyeceğiz. Nerede bu açı? Şimdi gel de bul. P C E bak P C E yani şurada sağdaki açı. İşte kardeş sana üç x diyecekmişiz. Tamam. Diğeri de P B D. Ona da iki x diyeceğiz. P B D. Ha, o da şuradaki dışarıdaki arkadaşımızmış. O zaman sana da ne diyoruz? iki x diyoruz. Neyi soruyor? D B P. <laughs> Burada soru da kenar köşeleri okuyana dek soru bitecek. D B P. Heh, o da şu iki x'i soruyormuş. Yani tamam anladık tamam. Şimdi gençler ne yapabiliriz? Burada iç açılara yönlenebilirsiniz. Ama ben diyorum ki zaten iki tane dış açı mevcut iki x üç x diye. Biz şuradan üçüncüyü de hemen çaksak nedir? yüz yirmi derecedir. yüz seksene tamamladım. yüz yirmi olduğunu buldum. O zaman biz buradan yola çıkarız. Ne deriz? Ee, yine isterseniz yazalım. Dış açı toplamı üç yüz altmış dereceden başlıyorum. Dış açılarım iki x'im var, üç x'im var. Bir de dış açı yüz yirmi derece. Bak dışarıdakini soruyoruz. O da eşittir. Ne yaptı? üç yüz altmış derece yaptı. Şu arkadaşlar bir araya geldiğinde beş x oluşturur. yüz yirmiye de bastınız mı tekmeyi karşıya eksi gitti mi? Ne kaldı? iki yüz kırk derece kaldı. Her iki tarafı da beş ile tokatlarsak şöyle çat çat x eşittir kırk sekiz derece buldum. Bana neyi soruyordu? M D B P açısını soruyordu. Eşittir. Buraya iki x demiştik zaten. Dolayısıyla iki çarpı kırk sekizden doksan altı, doksan altı diyoruz ve burada da sorumuzu bitiriyoruz. Tamam. Beşinci soruyu da tokatladım. Haydi gel son üçgende açı bilgimize bakalım. Şimdi burada demiş ki üçgende bir dış açının ölçüsü kendine komşu olmay, almayan değil, olmayan, olmayan iki iç açının ölçüleri toplamına eşittir. Yani diyor ki bak diyor mesela şurada e, açının dışı kim? Z. İşte diyor ki bu Z açısı bu kendisine komşu olmayan kim var? X var, Y var. Bu ikisinin toplamına eşittir diyor. Tabii ki de ne yapacağız? İspatlayacağız. Yapacak bir şey yok. Bunu göstermemiz gerekiyor. Şimdi bunun için ne yapacaksın? Alacaksın yine kalemi, siyah renk.
Cart diye bir B D'ye B D'ye paralel çekeceğiz. A köşesinden geçecek şekilde. Cart diye çizdiniz. Siyah dedik, mavi çizdik lan. Lan oğlum. Neyse. Neyse. Olur. Teknolojiyle savaşımız devam ediyor. Şimdi o, o doğru gibi olmadı ya. Vallahi sileceğim. Kusura bakmayın. Ben bu doğruyu çizemezsem gece uyuyamam. Tamam, benim uykularımla oynamayın. Şuraya doğrumu çizeceğim. Bence şu an paralel oldu. <laughs> Tamam. Şöyle bir D doğrusu attırdık. Şimdi gençler yine bildiğimiz açılar, açı bilgilerini ortaya dökme vakti. Şurada bir Y açısı var, farkında mısın? Ve yine farkında mısın ki şurada bir Z harfi var. Yani iç ters açılık var burada diyoruz ve o Y kardeşimizi şuraya yukarıya taşıyabiliyoruz. Tamam. Şimdi bir olay bitti. Bence görenler gördü bile. Şurada bir tane daha Z var. Tamam mı? Şurada cart, cart, cart. Gördüğünüz gibi buradaki Z'den dolayı şu açıyla şu açı aynı olmak durumunda. Dolayısıyla şöyle yazabilirsiniz. Birinci adım D paralel B D çizilir. Tamam mı? Önce bunu yazın. İkinci adım Y iç ters yazın. Tamam mı? Hemen ben yani iç ters e, özelliğini kullanarak Y'yi D doğrusuna taşıdım. Bunu yazın. Ve üçüncü adımda da deyin ki e, iç ters yine uyguluyoruz. İç tersi nasıl uyguluyoruz? Yazalım. Z eşittir X artı Y. Dolayısıyla işte buradan dolayı biz iki iç açının kendilerine komşu olmayan diğer üçüncü dış açıya eşit olduğunu göstermiş olduk. Tamam. Hemen geçtim soruma. Şimdi ne görüyoruz buralarda? Buralarda ne görüyoruz? Alfa artı teta'yı sormuş. Şimdi gençler, birincisi ne yapabiliriz? Şurada alfa ve teta'yı bir araya bir kavuşturmamız lazım. Oğlum sevenleri ayırmayacağız. Sevenleri kavuşturmaya çalışacağız. Bizim en ulvi görevimiz bu. Dolayısıyla alfaya diyoruz ki sen kankanı da al gel. Kankanı da al, yeğenini al, kuzenini al, gel görüşelim. Nasıl, nasıl yapacağız hocam biz bu işi? Alfayı tutacağım. Bunun kankası kim? yetmiş iki. O zaman diyeceksin ki bu ikisi şuraya gelsin. Bak şu açıya gelsin. E bu açı o zaman ne olacak? İki iç açının toplamı, bak iki iç açının toplamı dış açıya eşit. Burası iç açı. Bunun da dışı arkası. Dolayısıyla da o zaman buraya ne diyeceğiz? yetmiş iki artı alfa diyeceğiz. Ve soru bitmiştir. Çünkü şu an D B E üçgeninde biz şöyle girelim D B E üçgeninin içerisine. Burada iç açılar toplamı yüz seksen derecedir mevzusunu kullanalım. Ve bak şimdi ne göreceksin? İç açılar E açısı, elli altı derece artı teta diyoruz biz bu arkadaşa. Tamam. Azıcık Yunanca bilgimiz var. Nerede bilir? Eskiden duymuşuz bir yerde işte. Teta deniyor. Artı yetmiş iki artı alfa. Üçüncü açımızda yetmiş iki derece artı alfa eşittir yüz seksen olmak zorunda. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. Ben şimdi buradan bildiklerimi bir ayıklayayım. elli altı ve yetmiş iki. Hemen elli altı ile yetmiş ikiyi çaktırmadan şurada bir topladım. yüz yirmi sekiz yaptı. O zaman teta artı alfa eşittir. yüz seksenin yanına bu yüz yirmi sekize bir tekme eksi olarak geçittirdim. Ve eşittir teta artı alfa. Of, elli iki mi çıkıyor? elli iki çıktı, noktaladım. Bu soru da burada bitti. İşte bak, alfa artı teta'yı soruyordu. Alfa artı teta'yı bulduk. Haydi o zaman son sorumuzla olayı noktalayalım. Günümüzü kapatalım. Aşağıdaki bilgiler veriliyormuş şekille ilgili B D C açısı oluyor. Şimdi ben hepsini bir yazayım. Öncelikle B A C. Şurası tepesi x artı on derece. A B D var. A B D şurası. Burası da üç x eksi yirmi. Hafif şöyle eğiliyorum. üç x eksi yirmi derece. Ondan sonracıma beş x artı on B D C. Şurası beş x artı on derece ve seksen eksi şurası seksen eksi iki x'imiz var. Şu açımızda seksen derece eksi iki x. Şimdi B D C sorulmuş. Şimdi gençler normalde şöyle bir kuralımız var. Ama ben burada direkt kuralı uygulamayacağım. Kural ne? Şu arkadaşın e, eşiti şu üçünün toplamıdır. Ama bunu göstermemiz isteniyor. Tamam, ispat ederek çözmemiz isteniyor. Ee, dolayısıyla da ispatını da araya sıkıştırayım. Yoksa ben bunu normalde eşitler çözerim. Sınavda hani test şıklı bir sınavda da öyle yapın zaten. Ama şu an hem bir yandan da ispat etmiş olalım. Peki bunu nasıl ispatlarız? Yani bu da bir bilgi. Şu B D C açısı aslında diğer üçünün toplamıdır. Ama bu nereden geliyor? Şuradan geliyor. Bu B D'yi şöyle uzattığınız anda, tamam, şuraya bak, şunu uzattın, tamam. Ne oldu? Şurada e, bir üçgen oluştu bak. Şurada bir üçgen oluştu. Dolayısıyla iki tane iç açınız var. E, bu iki tane iç açı şu dışarıdaki dış açıya eşit değil mi? Yani komşu olmayan dış açıya. Evet. O zaman siz bana şuradaki açıyı, bak siyahla boyadığım açıyı söyleyebilirsiniz. Ne diyeceksiniz? X artı on artı üç x eksi yirmi dolayısıyla eşittir dört x eksi on diyeceksiniz. Şuraya dört x eksi on diyeceksiniz. Aynı mantığı devam ettir. Şurada da bir üçgen var bak görüyorsun. E burada da iki tane iç açı dışarıdakine eşit değil mi toplamı? Evet. Dolayısıyla aynı bilgiyi bir daha uyguluyorum. İkinci faza geçtim.
dört x eksi on artı seksen eksi iki x, iki iç açının toplamı, yani şuradaki iki iç açının toplamı dış açıya eşit. Yani beş x artı ona eşittir. Şimdi toparlamaca. dört x eksi iki x'ten iki x kalır. seksen eksi ondan artı yetmiş. Karşı tarafa şimdilik dokunmadım. Şimdi ama dokunacağım. Cayır cayır yanacak. iki x vur tekmeyi karşıya. beş x'in yanına eksi iki x gelsin. Bu tarafta yetmiş. ona da oradan çak tekmeyi, eksi on bu tarafa. O zaman üç x eşittir altmışı buldun mu? Haydi geçmiş olsun. Buradan x'i yirmi derece tespit ederiz. Şimdi sen kimi soruyorsan sor. B D C demiş. M B D C açısı aslında neydi? Zaten şurada yazıyor. beş x artı ondu. E biz x'i yirmi bulduk, daha taze sıcacık. beş kere yirmi yüz artı ondan yüz on derece der. Dersi de burada bitiririm. Kalem attım. Hani kaşık atıyorlar ya MasterChef'te. Biz de kalem atıyoruz. Bu kalem atılacak bir soru. <laughs> Tamam mı? Haydi o zaman sevgili dokuzuncu sınıflar. Dersimizi ilk geometrik şekiller temasının ilk dersini noktaladık. Bundan sonra da açıkenar bağıntıları aralarına, ilişkilerine bakacağız. Dolayısıyla gelecek videoyu da kaçırmamak için abone olmayı unutmayın diye son tekrarımı yapıyorum. Ve diyorum ki bir sonraki videoda, bir sonraki derste yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.